Hürriyet yazarı Abdulkadir Selvi, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Dünya Kupası törenleri için bulunduğu Katar'da Mısır Cumhurbaşkanı Abdülfettah es Sisi ile görüşmesinden sonra Suriye Devlet Başkanı Beşşar Esad ile görüşmenin gündeme geldiğini belirterek, iki liderin görüşmesinin seçimlerden önce yapılabileceği belirtiliyor, dedi. Abdulkadir Selvi, konuyla ilgili olarak şunları yazdı: Erdoğan kendisi de açıkladığı gibi Esed'le görüşecek. Bunun için şartlar olgunlaştırılmaya çalışıyor. Peki bu nasıl olacak? Suudi Arabistan'la, Birleşik Arap Emirlikleri ile, Mısır'la nasıl olduysa öyle olacak. Çünkü bu konseptin dördüncü halkası Suriye deniliyor. Suudi Arabistan ve Birleşik Arap Emirlikleri ile ilişkiler arka kapı diplomasisiyle olgunlaştırıldıktan sonra sıra devlet başkanlarının el sıkışmasına gelmişti. Erdoğan, Mısır Devlet Başkanı Sisi ile Dünya Kupası'nın açılış törenleri için bulunduğu Katar'da görüşmüştü. O görüşmeye Katar Emiri Şeyh Temim ev sahipliği yapmıştı. Erdoğan'ın Suriye Devlet Başkanı Esed'le yurt dışındaki bir toplantıda görüşmesi bekleniyor. Rusya Devlet Başkanı Putin'in organize edeceği bir toplantıda Erdoğan ile Esed'i bir araya getirmek istediği konuşuluyor. Erdoğan-Esed görüşmesinin iki bin yirmi üç seçimlerinden önce olabileceği söyleniyor.